Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bumbar dolması pişti. Helva gibi olmuş arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza, evimize, Tekirdağ Çorlu'ya hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Bizleri sorarsanız yine sizlerle yeni bir vlogda buluşmaya geldik. Evlerinize misafir olarak arkadaşlar. Evet canlarım benim. Safiye Sultan ne yapıyor şimdi? Pelteyi yaptık. Aksaray'ın sinisini de yaptık. Sıra geldi Aksaray'ın bumbarına arkadaşlar. Ben bugün hastaneden gelirken sakaratçıya gittim. Dana e, bağırsağı aldım arkadaşlar. Ve e, annem
Gelin mesela bağırsı doldur.
E, ama istemem ben.
annem şu anda bize bumbar dolduracak canlarım. Bumbarın malzemesinde ne var diye sorarsanız bulgur, toz biber, tuz, sıvı yağ.
Yağlıymış kız.
Başka hiçbir şey yok canlarım. Bağırsağı da gördüğünüz gibi
Çıkla yağ bari.
sıcak suyla güzelce yıkadım. Kilosu elli beşe satılıyor. Tekirdağ Çorlu'da arkadaşlar bağırsağı, yani bumbarın. Hani istersen kalem verelim yırtarsa.
Yırtıyor diye.
Ecren bir tane şey e, kalem verebilirsin anneannene. Şurada kullanmadığın tahta kalemden. Şey yani tahta değil normal.
Yırtıyor gitmiyor. O şeyi ince değil.
Bunlar benim çubuklarım ya.
Hmm.
Ama balkon lambasını açsana.
Yarın işbaşıyım sabah.
Sabahçı mısın? Hani öğrenciydin ya.
Sabah yazmış.
Hı, kıyafet de almaya gitmedim bugün. Şuradakini giy bari.
Yok, normal kıyafetlerimi giydirdim.
Sadece şey çekiyorum.
Sen, sen telefonu kapat deli mi?
Ben dolduramam.
Sonra şey edeceksin. Doldurduktan sonra yap.
Olmaz.
Kapat bakayım bir. Çekme de.
Her hafta gidip alacağım bundan baba.
Ha, işte taze.
Yufka ekmeğe yatıracak.
Her zaman bunu yiyeceğim oğlum. Kaç, kaç, kaç lira kilosu?
Her zaman değil haftada. elli beş.
Bir kilo mu alıyorsun?
Bir kilo. Yufka ekmeğe serecek. İçine döşeyecek. Kuru soğanın yanına kıracak.
Safiş ağzına tadı gelmiyor mu?
Sen sevmedin mi? Hatta giderken Emine'ye de götürelim.
He?
Götürün.
Safiş.
Götürelim demiş.
Safiş.
Ey kız.
Ağzına tadı geliyor mu?
Bir şey olmaz kız, sıcak suyla yıkadım ben ona.
Bir şey olmaz ya ama.
Kar gibi böyle.
Ben bir doldurdum bir düdüklü hırtlağında babanla valla yağsın duman attırdılar Emine götürdü.
İğrenç.
Annemiz. <laughs>
Yağ çıkla taze. Delini veriyoruz bu şittim. O da dökülür dışarı çıkar.
Bulguru yetiyor mu anne? Yeter.
İstersen Ecrin sen üfür.
<laughs>
Hayır, balon dolduruyor, balon. Balon dolduruyor.
Ne olmuş delmem niye benim?
Kapısını kapat bir de.
Ta delmeme mi girmiş? Nereye girmiş bu delmeye?
Atıveririm şimdi. Bari bir.
Bir şey olmaz kız.
Ama her taraf bulgur tanesi.
Yok bir şey olmaz. O yana duldaydı da gitmesin. Otur.
Arkadaşlar bumbar annem ağzına alıyor. <laughs>
Git kız. Gelmem yok batırdım.
Seni çekmiyorum ki.
İyi doldurma ki açarım.
Seni çekmiyorum ki, burayı çekiyorum.
Çekme beni. Ama taze zeradan bir var. Çöpüne dolmuyor.
Annem çekme diyor arkadaşlar. Ağzıyla bir dolduruyor balon gibi.
Çek bakmış.
Çekme. Çekersem duyuyor.
Baba bak nereye çekiyorum Allah'ını seversen.
El, elinde çek.
Elimi de çek.
Şurayı çekiyorum.
Taze taze çıkla yağlar içine koymuşlar. Yağ da deliniyor.
Anne yıkamışlar adamlar güzelce.
He, tertemiz yıkamışlar taze bal şey bağırsık.
Evet.
Bizim gibi değil bu. Tazecik.
Bizimkini
Ya şeyden çıktı, dolaptan çıktı ya.
Buralarda bir, bir şey doldursan olur yerine.
ona üstüne atacağım.
Ne kız?
Sen öyle doldur. <laughs> Babamın ayağına doğru git.
İyi doldurma açarız ki.
Abim çok dolunca olmaz ki.
Az oluyor bu.
Yok. Ben neydi de aynı derim böyle. O girdiği şey şişer. Taze.
Aksaraylı olup da, Hıcıplı olup da bumbarı bilmeyen var mı arkadaşlar?
Azıcıkla yağ. Vallahi yağcık.
Nereye giderseniz gidin koyunuzu peşinize getiriyorsunuz. Bu Safili var ya, nereye gidersen gitsin koyunu peşinde getiriyor.
Delmem battı ya. Bak önce kura bir şey dolduruyor bak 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 bak.
Hadi gitsene gidiyor.
Bak.
Şimdi dolduracak arkadaşlar bakın. <laughs>
Nerede tükürdüm diye tiye gitti.
Hiçbir şey olmadı.
Atma başım bela yapıyor vallahi. Delmeme ne? Ecri. Nerede delmem ne?
Yani kolay mı anne? Benim mutfak dolaplarımda hep şey sıçradı.
Yok niye sıçran oralarda?
<laughs> Üflediğinde görmüyor.
Yok. Üstüme geliyor benim. Oranın bilgisi yok ki. Sana bilen var mı?
Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'da bumbarı sevenler varsa, özellikle bizim köylüler bu tarifi kaçırmasınlar. Her şey kolay gelmiyor sofraya arkadaşlar.
Bak bağlı bak.
Her şeyin bir zorluğu var.
Bak bağlı.
Bu şekil yapılır, güzelce yıkanır.
Bak kalan. Hatmancı bağırır.
Bak şimdi. Safiye Sultan bu işi biliyor. <laughs> Abasının kızı.
Kes kaçırız ama sen.
Hmm, kesmesem de olur. Tazeymiş taze. Bizim cıkla, cıkla da yağ.
Uzun olur kes zaten.
Hatma diyor yağ yok diyor.
Yo var dedim ya yıkarken. Ters çevirmişler dedim. Çok da temiz yıkamışlar vallahi.
Evet, bizlerden iyi yıkamışlar vallahi.
Helal olsun adamlara. Sıfır koku var.
Vallahi hiçbir şey yok. Ecrin de yiyebilir. Bunu Rümeysa da yiyebilir. Değil mi?
Bir de kokoreç yapacağım. Bağırsak alayım da.
Nasıl yapacağım kız?
Oo, kokoreçi de bana sonra.
İşte bak bunun içine dolduracağım bak hadi. Bak.
Kokoreç yapması da benden size.
Bak.
Daha da bu bin bardak gitmez işte bak.
Anne sen emminin kızları izlerse diye.
Gösterme gösterme beni.
<laughs> Seni değil kızı. Videomuzu görüyorlar ya bize ait olduğunu.
Kim görecek?
<laughs> Ürziye ablagil falan izliyor.
Görsün işte.
Görsün beni görmesin elimi kolumu.
Yok şeyi görüyorlar. Doldurduğunu görüyorlar.
Üfürdüğümü ne görmesinler. Çekiyorsam diyorum.
Ağzını göstermiyorum ki.
Bari yağ ya adam yağa bak. Yağ da nasıl dönsün ağaç. Deliyor bunu. Yumuşak olmadan yağcıkla. Bari bari.
Nasıl tatlı olur ama anne o.
Ee, ondan
İyi ki de yufka ekmeğimiz de var ha.
çıbağına çıbığına girme o. Deliyor yok olduğunda. Bizimkiler kart bundan. Bu yumuşak. Bak ne adam bin bar doldur.
Artık ben orayı buldum o orayı. Artık kaçırmam.
Ühürüyorsun, ühürüyor mu böyle?
Üfürürüm. Ne var ki? Ben kaç kere gittim de adam da yok diye sordum.
Gelin. Hı?
Kaç kere gittim sakaratçıya ben. Abla kokoreççiler bırakmıyor bağırsak diyordu.
Niye? Şitini delindi mi ki?
Ama şey kurbanlara bağırsak almaya diyemez o kadar şeyi yıkamıyor oralarda zorlukları. Değil mi?
Gösterme kız.
elli beş lirayı iki kişiye verip geliyor.
Diyorum sana Fatma.
Elmaya portakalı.
Bitti mi?
Bak oradan bulgur yedirdim. Çıkla yağ yağ.
Baba bulgur yanında var.
Maymalı.
Verir mi? Hey, hani?
Dermemle ne örmüş kız.
Daha şey terizde.
Adem bir avuca teli.
Verir mi? Verir mi acık?
At işte bağlı yağlara bağlı.
Hayır.
Bundan dönmüyor. Hep içine bükmüşler yağını. Koy. Bağlı yağı.
Ya işin bitmiyor ama öylesi ya.
O içine bükmüşler. Tevre tarafının dışına getirmişler.
O zaman her zaman ondan olur sıkılır.
Öyle etmişler.
Allah Allah.
Vallahi bu iç tarafını
Ha bunun makinesi vardır.
Olabilir.
yıkamışlar, yağ içine getirmişler.
Hmm. Çe çevirebilirler.
Adam bunu paraya çeviriyor adam bunu.
Niye biz kayda döndürüyorum için dışını diyorum ya, öyle etmişler adam.
He, öyle.
Baksana ben dışına getiriyorum yağını. Bunlar içine getirmiş. Ben de dışında yok sanıyordum yağ bunu.
Dışını yağsını içine aldılar.
He, içine almışlar.
Makine çevirir bunu ya.
Yani nasıl çevirmişler? Dimimi de çevirdi benim. Kazağımı da çevirdi işte bak. Dakikanın içinde. Ağzına tükür.
<laughs>
Makine makine yapsın.
Duşa giriver.
Yok bu neye gireyim de ağzımını yıkarım gümüş gibi şeyden de.
Yok giriver çıkıver bir şey yok.
Yok.
Ne ya?
Yarın buna şişecek bak yağında basım içine.
Babam çok sevdiği şeyler bunlar. Sever mi baba?
Söylüyorsunuz.
He? Ben severim.
Sesini.
Bu bağırsak için bir sürü azar işittim Safiye Sultan'dan.
Alo. Kazağıma ne ne olmuş dillerin kazağı gibi.
Hani onu yok kazandı.
Stayla!
Ne var olsun.
Ya!
Siliver Allah Allah.
Silin mi?
Ha.
Allah Allah. Yades yades.
Yak gözünü siliver.
Zaten ağzımızın hep yağ oldu.
Ya ya. Yuka bağırsak ya çok. Baksana yağlara bak bak bak. Hep içinden giriyor.
Yemeyeceğim hiçbir şey yapmam, elime bile sürmem.
Allah Allah. Bu da türlü deli. Bana diyordu ya stres delisi diye. Ben uzun doldururum. Hiç kesmeden demişsem kısa kısa derim bunları ben de. Ben sevmem öyle uzun uzun olsun.
Kısarsan Uludağ'ın iyi olur.
Bir kilo gelir mi baba ya bu bağırsak?
Böyle yap.
Bağırsak da pahalı ha.
Bak nasıl dolar görüyor musun?
Bimbar yapıyorlar.
Bak.
Anne şöyle başla biraz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Olmak istemem.
Bağırsak nasıl oldu? Annem işleri boş onun. Biraz atacak işlerini.
Boş değil kız. Boş değil, ne boş. Beni çekme. Hiç düverim sen kolumu ne. Bulaşığımı, ağzımı yüzümü ne, üfürdüğümü ne. Hı.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bitirdim la. Bak hele çıkla yağ. Buna gider mi çıkla yağ vallahi. Bak. Ya olmaz. Onu doldur sen, atma öyle bir doldur. Adem onu bir doldur.
Ne oluyor?
Bak, bulgur israf olmasın la.
Tamam, çekmiyoruz.
Hı?
Çekmiyor.
Bulgur israf bari çıkla yağ yağ.
Kokoreç, kokoreç, kokoreç.
Nasıl tatlı olur bunun bu şeysi.
Kokoreççi.
Kokoreç yapacağım baba sana.
Kokoreç.
Bunu haşlayacağım güzelce.
Hep topladı mı parayı?
He?
Hep topladı mı?
Yok, iki kişi vermedi sadece.
İki kişi oldu değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bimbarımızı yıkadık güzelce sıcak suyla.
Evet.
Sonra düdüklümüze aldık arkadaşlar. Buna şimdi su ilave edeceğim. Tuzunu ilave edeceğim. Pişirmeye ocağa koyacağım. Yarım saat pişireceğim arkadaşlar. Çünkü dana bimbarı yarım saatte anca pişer. Ondan sonra da e, piştikten sonra da çekim yaparım. Sonuç nasıl olduğunu görürsünüz canlarım benim.